Dikkatimi önceden de çekiyordu. Niye çekiyordu? Çünkü bura belirli bir zaman Hristiyanlara, daha sonra işte Müslümanlara hizmet etmeye falan çalıştı. En sonunda müze olarak kullanıldı. Yani böyle bana biraz Kudüs'ü de şey yapıyor. Çünkü orada da bayağı bir dinlerin ortak değerleri oluştu. Şehir, dinler şehri olarak şey yaptı. Ayasofya'da bende biraz o çağrışımlar yaptı yani. İki din var. İkisinin de bıraktığı bir kültür var.
Evet.
İkisinin de ortak eseri. Ne bileyim mesela yani hem Hristiyanlara göre sonra da Müslümanların da eklediği dekorlar, motifler var. Yani onlar merak ettirdi beni. O yüzden görmek istedim.
Şeyi merak ediyorum.
Sen
Mesela ilk kez geldin. İçeride gerçekten böyle ruhani, metafiziksel, mistik bir hava koklayabildin mi?
ya ben kendi açımdan biraz daha şey, sakin, biraz daha insanların dini olarak gelmesini beklerdim.
Yani
Şu anda bakıyoruz, şu anda genel olarak insanlar sadece fotoğraf çekmek için gelmiş gibi. Turistik olarak gelmiş gibi. Eminim buradaki insanlar çoğu da şimdi Müslüman. Hatta hepsi de içeri girenlerin. Ama ibadet için değil de sadece içeriye şekilleri görme, bir fotoğraf çekme, bir şey gösterme gibi bir şey.
Tamam, buraları keseriz. Çoğu buranın yabancı, Almanlar falan var.
orada mesela
Bana
Kes burayı.
ben
öyle geldi.
Sen cevap ver.
orada mesela tartışırım. Mesela yani şimdi biz de fotoğraf çekindik.
Evet.
Ama şimdi burası böyle o kadar haberlere konu oldu. Turist falan çekiliyor. Ne bileyim namazın bence evde kılınması tamam toplu bir ortamda sevap olarak daha böyle şey yapıyor da. Mesela bence burada namaz kılınmaması o kadar da şey değil. Böyle çok absürt karşılanacak değil. Yani çünkü ne bileyim camiler çok etrafta. Zaten İstanbul'da iki adımda bir cami var. Mesela burayı sadece böyle insanlar görüp tanımak için falan gelebilirler yani. İlla namaz kılma gibi bir şartlar olmamalı.
Ya o zaman şöyle bir şey sorayım.
Her şehirde bulunan küçük bir müzeye girmiş gibi hissediyorsunuz arkadaşlar.
O zaman
Yani herhangi bir böyle içeride bir tarihi koklama, böyle mistik bir hava, bir şey yok.
aynen. Şöyle bir şey sorayım o zaman.
Ama tabii ki de üst düzey bir mimari yapı olduğu için içerideki mesela havalandırma sistemi hemen dikkatinizi çekiyor. İçerideki bu oksijen alışverişi mi diyeyim artık, geliş gidişi mi ne? Ya içerideki o ferahlık tabii ki de o dönemin çok ünlü bir yapıtı, hala da çok ünlü bir yapıtı olduğu için o tarz özellikler dikkat çekiyor. Evet, giriş ücretidir. Mesela biz buraya nereden geldik? Küçük Ömer.
Ankara'dan geldim mesela. Şöyle bir soru sorabilir miyim? Ankara'dan buraya geldim mesela. Bu girdik bugün. Beklentini karşıladım mesela.
Yani karşıladı ki zaten ben böyle çok aman aman beklentim de yoktu. Böyle çok büyük camilere gittim. Zaten Ankara'da Kocatepe Camii de var.
Onlara falan gittim ama sanki bura böyle insanda daha bir merak uyandırıcı ya.
Çekiciliği var yani.
Yani aynen o merak uyandırıcılığı böyle daha etkili oluyor camiyi böyle bakarken. Mesela bakmak var bakmak var deniliyor ya. Buraya daha böyle farklı bir şeyle bakılıyor. Mesela bir araştırmacı gözle bakılıyor. Bir tanıma böyle gözlem yapabiliyorsun tanımak için. O mesela böyle camide geçirdiğiniz vakti arttırabiliyor. Yani ben de öyle oluyor.
Arkadaşlar nereden gelirseniz gelin Eminönü iskelesini bulduktan sonra oradan yürüyerek rahatlıkla 10-15 dakikada gelebiliyorsunuz.
Ya da tramvayla gelebilirsiniz.
Aynen ön caddesinden zaten
Taksim'e gelen arabalar, işte İETT otobüsleri var. Oraya gelebilirsiniz.
Marmaray Sirkeci
Kapalı çarşıya gelirken biraz yürürsünüz.
hattı var. Sirkeci hattında indiğiniz zaman biraz daha yakın oluyor.
Ya buranın detayını zaten her yerden, kitaplardan, ansiklopediden falan her yerden araştırıp bulabilirsiniz. Tavandaki detaylardan falan.
Peki buraya gelmeyi tavsiye eder misiniz yani? Arkadaşlarınıza ya da izleyenlere.
ben ederim.
Ya gelinir bence.
Ben zaten
Gelin bir görün abi. Bakın mis gibi yukarıda şekiller var.
Gelinir. İstanbul'da güzel bir yer bakılır. Yani çok merak edenler için ekstra gelmesi gerekiyor. Araştıran merak edenler için.
aynen. Bir de mesela sadece geldiniz Ayasofya'ya gördünüz gitmek değil. Zaten buralar bayağı şey böyle turistik olarak da.
Yanında Sultanahmet var.
Sadece bura için gelmiş olmazsınız yani.
Kapalı çarşı var. Oraya da gezersiniz. Tavsiye olarak söylüyorum.
Bir de dışarıda falan yapalım işte.
Allah yar ve yardımcınız olsun.
Yani.